Sporun merkezi Selçuklu'da kış spor okulları kapsamında yedi on beş yaş aralığındaki kız çocuklarına haftanın belirli günlerinde eğitim veriliyor. Bu sayede gelecekteki filenin sporcuları Selçuklu Belediyespor'da yetişiyor.
Biz sadece burada çocuklara voleybol sporunu kazandırmak değil, amaç aynı zamanda Konya voleyboluna da katkı sağlamak. Bu konuda da tekrar tekrar söylüyorum, Ahmet Başkan, Selçuklu Belediye Spor Kulübü yöneticilerine de bütün bize sundukları bu imkanlar, verdikleri olanaklar için kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok memnunum. Kesinlikle yaptıkları şey doğru. Önemli olan şu nesilde çocukların gelişmesi.
Çok memnunum. Çok iyi motivasyon veriyorlar.
Hem çok eğleniyoruz hem öğretmenlerimiz, hocalarımız da çok iyi, çok iyi davranıyorlar bize. Çok güzel öğretiyorlar bence. Belediyenin böyle bir şey sunması da bence çok güzel bir şey.
Bir zamanlar öğrencisi olarak başladığım kulüpte şu anda yardımcı antrenörlük yapıyorum. Bu benim için gerçekten çok gurur verici bir şey.
Hocalarım gerçekten çok iyi öğretiyorlar. Onlara çok teşekkür ederim. Çok iyi insanlar. Ekipman konusunda gayet güzel. Her şekilde top olsun, e, halka olsun, bariyer olsun, bütün imkanlarımız neredeyse elimizde.
Antrenörler çok iyi. Spor salonu desek çok e, geniş, yani çok iyi. Herkes rahatça sığabilir.
Buradaki imkanlar bence gayet iyi. Ben buraya zaten arkadaşlarım buraya geliyordu. Ben onların tavsiyesiyle geldim. Gayet de memnunum.
Burada vaktimiz daha kaliteli geçiyor. Hafta sonları daha eğlenceli oluyor. Burada hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz. O yüzden daha eğlenceli geçiyor.
Selçuklu Belediyesi'nin yapmış olduğu Şehit Nihat Gün Spor Salonu ve Şehit Mesut Güler Spor Salonu'nda gerçekleştirilen antrenmanlarda çocuklar hafta sonları voleybol eğitimi alıyor. Bu sayede fiziksel ve zihinsel gelişimlerine katkı sağlanıyor.